Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak Meryem'e buyurdu. Fekülü ye veşrebi iç. Fekarri aynen. Gözün aydın olsun. Fe imma terayinne minel beşeri. İnsanlardan görürsen ehaden birini fekuli de. İnni ben nezertü lirrahmani savma. Rahman için oruçlu olmayı adadım. Felen nükellimel yevme. Bugün konuşmam insiya, insanlarla konuşmayacağım. Oruç tutarken yeme içmeden uzak olunduğu gibi susmak da oruç imiş. O zamanki anlayışa göre sükut oruç imiş. Bugün oruçlu olmayı adadım. Kimseler, insanlarla konuşmayacağım de. Fetet getirdi bihi İsa'yı kavmeha kavmine getirdi. Tahmiluhu yüklenerek getirdi. Kalu dediler ya Meryem, ey Meryem, lekad ci'ti sen geldin şeyen feriyye, çok çirkin bir şeyle, iğrenç bir şeyle geldin dediler. Ya uhte Harun, ey Harun'un kız kardeşi, ma kâne ebûki imra'a sev'in, baban kötü birisi değildi. Ve ma kânet ümmüki, anan begiyya, iffetsiz değildi. Buradaki Harun, Meryem'in kardeşi Harun. Bir de Musa Aleyhisselam kardeş Harun var. O değil de Meryem'in kardeşi Harun. Senin kardeşin Harun, temiz, baban temiz insandı. Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban temiz insandı. Anan da iffetsiz değil, iffetliydi. Feşaret, Meryem işaret etti ileyhi, İsa Aleyhisselam'a işaret etti. Kalu dediler, keyfe nükellimi, nasıl konuşuruz? Men kâne fil mehde sabiyya, beşikte olanla nasıl konuşuruz? Kâle, İsa Aleyhisselam dedi, inni ben Abdullah, ben Allah'ın kuluyum dedi. Beşikteyken konuştu, Allah'ın kuluyum dedi. Ataniyel kitabe, bana kitap verilecektir. Kitap verildi. Ve caleni nebiyya, beni peygamber kıldı. Kitap verileceğini, peygamber olacağını beyan etmiş oldu. Ve cealeni mübareken, beni mübarek kıldı. Eyne ma küntü, nerede olursam beni mübarek kıldı. Ve evsani bis salat ve zekati, namazla zekatla emretti. Madüm tehayya, hayatta olduğum müddet içinde.
Ve berren bi valideti, beni anama saygılı kıldı. Velem yecalni cebbaran şakiyya, beni zorbacı, bedbaht kılmadı. Ve selamu aleyye, selam, selamet banadır. Yevme vülittü, doğduğum günde ve yevme emut, öldüğüm günde ve yevme üb'at hayya, dirileceğim zamanda bana selam, esenlik banadır dedi. Zâlike şu İsa ibn Meryem, işte Meryem oğlu İsa budur. Kavlel hak, hak söz de budur. Meryem'i Kur'an böyle tanıtmış oluyor. Ellezî yemterûn, şüpheye düştükleri Meryem hakkındaki hak söz budur. Ma kâne lillahi en yettehize min veledin. Allah evlat edinmeden evlat edinmedi. Sübhanehu, onun şanı yücedir. Evlat edinmedi, şanı yücedir. İzâ kadâ emren, bir işin olmasını hükmettiğinde inne fe inne mâ yekûl lehu, ona buyurur kün, ol buyurur, fekün, o da olur. Ve innallah Allah Rabbi ve Rabbüküm, Allah benim Rabbim sizin Rabbinizdir. Bütün kainatın, mahlukatın Rabbidir. Fa'buduh, o halde ona ibadet edin. İbadete müstahak ancak Allah'tır. Ancak ibadet Allah yapılır. Hâdâ şu sırat-ı müstakim, işte doğru yol budur. Sırat-ı müstakim budur. Fektelefel ahzâbü min beynim, aralarında gruplar ihtilaf ettiler. İsa'yı ilahlaştıran oldu. Ekanim-i selase, üç şey ilah edinilenler oldu. İhtilafa düştüler. Feveylü lillezine keferu, kafirlerin vay haline. Min meşhed yevmin azim, şahit olunacak büyük günde kafirlerin vay haline. Esmiye bihim, ne güzel işitirler. Ve ebsir, ne güzel görürler. Yevme yetunena, bize geldiğimizde ne güzel işitir, ne güzel görürler. Her şey apaçık ortaya çıkmış olacak. Yevme tüble serair, bütün sırların meydana çıktığı günde her şey apaçık ortaya çıkmış olacak. Doğruları işitmiş olacaklar, anlamış olacaklar. Ne güzel, ne iyi işittiler, ne iyi gördüler. Her şeyi dosdoğru görecekler. Hayrı şerri dosdoğru görecekler. Lakin zalimûnel yevme, lakin zalimler bugün fi dalalin mübin, apaçık sapıklık, dalalet içindedirler. Ve enzirhum, Resulüm onları uyar, yevmel hasreti, pişmanlık, üzüntü gününde onları uyar. İz kudiyel emru, emir yerini almıştır.
Yani ehli cennet cennete gitmiş, ehli cehennem cehenneme gitmiş. Hepsi belli olmuştur. İşler yerini almıştır. Onlar hasret, pişmanlık içinde olacaklardır. İşler hükmolduktan sonra, emir hükmolduktan sonra, yani ehli cennet cennete gittikten, ehli cehennem cehenneme gittikten sonra o zaman pişmanlık olacaktır ki o pişmanlık gününü hatırlat. Onlar hakkı, o gün hakkında uyar. Ve hum onlar fi gafletin, onlar o insanlar gaflet içindedirler. Ve hum la yu'minun, aynı zamanda gaflet içinde oldukları için inanmazlar. İnna nahnu biz nerisül arda, yere varis oluruz. Ve men aleyha, yeryüzünde olanlara varis oluruz. Ve ileyna yurcaun, dönüşte onların dönüşü de bizedir. Mülkün sahibi Allah'tır. İnsanların varis olması geçicidir. Gerçek varis Allah'tır. Fezkür an fil kitab İbrahim, kitapta İbrahim'i de an. İnnehu o kâne sıddîkan nebiyya, sıddık idi, nebiydi. İz kâle lebihi, babasına dedi ki ya ebeti, ey babacığım, lime ta'budu, niye tapınırsın? Ma la yesma'u, işitmeyen ve la yubsiru, görmeyene niye tapınırsın? Ve la yuni anke şey'a, sana hiç faydası olmayana niye tapınırsın? Ya ebet, ey babacığım, inni ben kad cani, bana geldi, minel ilmi, bana ilim geldi. Ma lem ye'tike, sana gelmeyen ilim bana geldi. Fettebi'ni, bana tabi ol. Ehtike sıraten seviye, sana dost doğru yolu göstereyim. Ya ebet, ey babacığım, la ta'büdü şeytan, şeytana tapınma. İnne şeytan, şeytan kâne lirrahman asiya, Rahman'a Allah'a asi oldu, onun dergahından kovuldu. Ya ebeti, ey babam, inni ben ehâfu, korkarım, en yemesseke azâbı minerrahman. Rahman'dan sana azabın dokunmasından korkarım. Fetekûne olasın li şeytane veliyya. O zaman şeytanın dostu olursun. Rahman'ın azabının gelmesinden, dokunmasından korkarım. Bu takdirde şeytanın yakını dostu olursun. Kâle Azer dedi, erâgibün ente an aliheti. Beni ilahımdan yüz mü çevirirsin? Benim ilahımdan yüz mü çevirirsin? Ya İbrahim, ey İbrahim, leylem tentey vazgeçmezsen le ercümenneke, seni taşlarım. Vehcürni meniyya, benden uzak zaman, benden uzun zaman uzaklaş dedi. Kâle selamun aleyke, sana esenlik dedi. Seestağfiru leke rabbi, sen için Rabbimden mağfiret talebinde bulunacağım. Kâne bi hafiye, onun bana lütfu büyüktür. Ve atezilüküm, Sizden ayrıldım. Ve ma ta'budune min dunillah. Sizin tapındıklarınızdan ayrıldım. Ve ed'u Rabbi, Rabbıma yalvardım. Asa en yekune, olmayayım bir duayı Rabbi şakiyya, duam ile Rabbıma karşı bedbaht olmayayım diye Rabbıma yalvarırım. Felemmâ tezelehum, vaktaki onlardan uzaklaştı. Ve mâ ya'budûne min dûnillah, onlardan tapındığı şeylerden uzaklaşınca ve vehebnâ lehu İshâka ve Yakub. Ona İshak'ı bağışladık, Yakub bağışladık. Ve küllen cealna, her biri nebiye nebi idiler. İbrahim Aleyhisselam oradan ayrıldıktan sonra Şam'a, Filistin'e doğru hareket etti. Harran'a uğradı. Orada Sara ile evlendi. Ve İshak'ın oğlu Yakup Aleyhisselam oldu. Onlar peygamber. Ve vehebnâ lehum bir rahmetina, rahmetimizden onlara bağışladık. Ve cealnâ lehum, onlar için kıldık lisan-ı sıdkın aliyye, yüce sadakat lisan kıldık. İnsanlar, daha sonraki insanlar, daha sonraki nesiller onları hayırla, rahmetle yad etmektedirler. Fezkür fil kitab Musa, kitapta Musa'yı da an. İnnehu, o kâne muhlasan, ihlaslı idi ve kâne rasûlen nebiyya, aynı zamanda Resul ve Nebi idi. Kitap verilene Resul denilir, Nebi denilir. Fenâdeynâhü, seslendik Musa'ya, min canibi turul eymeni, Tur'un sağ tarafından.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eferaytellezî kefere bi âyâtinâ ve kâle leûteyenne mâlen ve veleda. <clears throat> Sahabiden Habbab fakir idi. As bin Vail Mekkeli müşriklerin ileri gelenlerindendi. Onda alacağı vardı. Alacağını almaya gidince dedi ki Muhammed'i inkar et, vereyim dedi. O da ben dedi hayatım, ölümüm tekrar dirilme durumunda kesinlikle inkar etmem dedi. Öldükten sonra dirilecek misin? Evet dirileceğim dedi. O halde dirileceğine göre benim malım olur, evladım olur, çevrem olur, sana o zaman veririm, gel veririm dedi. Böylece onu reddetti. Eferaytellezî kefere bi âyâtina. Ayetlerimizi inkar edeni gördün mü? Fekâle leûteyenne mâlen ve veleda. Bana mal, evlat verilecektir diyeni gördün mü? Ettala'al gaybe. Gaybe muttali oldu. Bana mal, evlat verilecek dediğine göre gaybe muttali oldu. Em ittehade indallah ahda. Yoksa Allah'tan ahit mi, söz mü aldı?
Kella hayır. Senektübü yazacağız. Ma yekulu onun söylediği sözleri yazacağız. Ve nemüdlehu minel azab metta ona azabımızı uzattıkça uzatacağız. Azabı sonsuz olacak, uzamış olacaktır. Ve nerthuhu ma yekulu dediğine varis olacağız. Ve ye'tina ferda bize ferd olarak gelecek. Malı yok, çevresi yok, ferd olarak tek başına gelecektir. Fettehedû min dûnillâhi âlihe Allah'tan başka ilahlar edindiler. Yekûnû lehum izza kendilerine itibar şeref vesilesi olsun diye Allah'tan başka ilahlar edindiler. Kella hayır, seyekfurûne inkar ederler. Bir ibadet yapmalarını, ibadet yapmalarını inkar ederler. Ve yekûnûne aleyhim dıdda onlara zıt olurlar, ters düşerler. Onlara hasım olurlar. Elem tera görmedin mi? Enna erselne şayatin şeytanları gönderdik alel kafirin kafirlere teüzzü mezza onların isyanları artsın diye şeytanları onlara göndermedik mi? Fela ta'cel aleyhim onlar hakkında, müşrikler hakkında acele etme. Azabın gelmesi hususunda acele etme. İnnâmâ ne'uddu lehum hatta onların günlerini saymaktayız. Günleri gelince müstahak oldukları azapla baş başa kalmış olacaklar. Yevme nahşurul müttakîn müttakileri toplarız. İlâ rahman vefta. Rahman'ın karşısında heyet alarak haşr ederiz, toplarız. Ve nesûkul mücrimin mücrimleri sevk ederiz. İlâ cehenneme virda susuz olarak mücrimleri de cehenneme sevk ederiz. La yemlikûne şefaate şefaata malik olamazlar. Şefaat edemezler. İlla men ittehade indallah ahda ancak ahd Rahman karşısında ahd ve söz sahibi olan müstesna. Rahman karşısında, Rahman indinde söz ve izin alanlar müstesna. Onlar şefaat ederler. Söz alanlar, izin alanlar şefaat ederler. Başkaları şefaat edemez. Ve kalu dediler ittehadar Rahman veleda. Veled, Rahman veled edindi. Evladı var dediler. Lekad ce'tüm şey'en idda. Çok çirkin bir şeyle geldiniz. Bu isnadınız Allah'a karşı büyük hayasızlık, büyük çirkinliktir. Tekadü semavatü gökler yetefattarna minü sanki gökler çatlayacak. Ve tenşakkul ardu sanki yerler yarılacak. Ve tehirul cibale hedda sanki yerler uçup yıkılacak. Bu çirkin sözünüzden, büyük sözünüzden, Allah'a veled isnat ettiğinizden dolayı.
En da'av lirrahmani veleda. Rahman'a veled isnad ettiler. Ve ma yenbeği lirrahmani, Rahman için layık değil. En yettehide veleda, veled edinmesi uygun değil. Onun evladı yoktur. Haliktir, maliktir, ezeli ebedidir. İn küllü men fis semavat vel ardı. Göklerde, yerlerde ne varsa illa atir rahman abda, hepsi Rahman'a kul olarak geldirler. Tüm mahlukat onun mahluku, memlukudur. Onun tasarrufu altındadır. Hepsi Rahman'a kul olarak gelirler. Lekad ahsahum, Allah onları kuşatmıştır. Ve addehum adda, hesaplarını tespit etmiş bulunmaktadır. Ve küllühüm, onlar atihi yevmel kıyamet ferda, kıyamet günü ferd olarak gelirler. Onlara etrafları, çevreleri hiçbir fayda vermez. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat. İman edenler, salih amel işleyenler için seyec'alü lehumur rahman vüdda. Rahman onlardan dolayı insanların kalbinde sevgi, muhabbet meydana getirir. İman, salih amel işleyenleri, müçtehit imamları, faziletli insanları insanlar severler. Cenab-ı Hak o iman salih amel sahibi olanların, ermiş insanların, insanların kalbinde sevgi vücuda getirmiş olur. Feinnema yessernâ bilisanike, senin lisanında kolaylaştırdık Kur'an'ı, litübeşşire bihil müttakîn, müttakileri kötülüklerden, günahlardan sakınanları uyarasın diye ve tündire bihi kavmel ludda, aşırı din düşmanlığı içinde olanları da onları da uyarasın, korkutasın diye Kur'an'ı senin lisanında kolaylaştırdık. En çok okunan Kur'an ve en lisana kolay gelen ve en çok okunan Kur'an'dır. Ve kemehlekna kablehum min karnin. Onlardan önce nice nesilleri helak ettik. Hel tuhissu minhum ehadin. Onlardan varlıklarından bir his, siz hissiniz var mı? Ev tesme'u rikza, ya cılız bir ses alıyor musunuz? Varlıklar hakkında bir hissiniz var mı? Cılız ses de olsa bir ses alabiliyor musunuz? Onlar ölmüş gitmişlerdir, bu hayatı terk etmişlerdir.